Ay seni yerim ya. İçinden kudursa da nasıl belli etmiyor. <laughs> Canım benim kıskanma, tamam mı?
Sevduğumu alamadım.
Sevduğunu alamaysan aldığını seveceksin.
Baktım olmadı.
Baktın olmayı bakmayacaksın.
Laz deyip de geçtik.
Bu arada Laz deyip de geçmeyin, o da üç harfli gibidir, çarpar adamı.
Yanıyor. Alo. Kekik Sokak acil itfaiye. Sorun neydi? Halı yıkayacağız. Hortum lazım.
Bahçada yeşil çınar, boyun boyuma uyar. Ben seni gizli sevdim, bilmedim alem duyar. Ben seni gizli sevdim, bilmedim alem duyar. Aman gülüm, nananay top kaküllüm. Nanay, nanay, kibar yarimsin nanay.
Ay seni yerim ya. İçinden kudursa da nasıl belli etmiyor. <laughs> Canım benim kıskanma, tamam mı?
Kızım ben gidiyorum, dedene söylersin. Ben çok bunaldım kızım. Oksijensizlikten öleceğim ben. Koronadan değil. Kızım hava alacağım. Yasak masak tınlamam ben. Ben yeter, yeter yoruldum ben. Bunaldım.
Babaanne nereye
Oksijen alacağım ben kızım, komşuya gidiyorum. Çok bunaldım kızım ben. Ay. Kızım gel tutsaydın elimden. Allah da seni İsmail'im. Torunu.
Babaanne nereye gidiyorsun?
Ananın gözüne gidiyorum kızım. Gidiyorum oraya doğru. Bunaldım ben çok bunaldım. Yetti gari. Yetti gari.
Babaanne.
Dedene selam söyle. Yasak koyana da söyle. Ben daha tınlamıyorum. Gideceğim. Gideceğim kızım ben gideceğim. Çok bunaldım ben. Oh ne güzel oksijen varmış. Neymiş o maske de neymiş? Tınlamam.
Hocam.
Evet.
Benim bir sorum var. Depresyondayken gülersek depresyon bozulur mu?
Ay Düzce'de millet kafayı yemiş. İşim olmasa ben çıkmayacağım. Şu kalabalığa bakın. Aa.
Nasıl alırsın kahveni?
E yapmışsın ya ablam.
Kız bana mı soruyorsun? Böyle mi alırsın?
Bak arabalara bak nasıl geçiyor bak İnci. Birazdan biz de böyle gezeceğiz. Saat 12'den sonra İnci yasak kalkıyor. Ve biz nereye? Çarşıyı açıyoruz bizi gümbür gümbür. He, onlar mı öyle yapan? Yok izin kağıtları varmış da bilmem neymiş. Sizin kağıdınızı yırtacağız biz 12'de be. Hayırdır? He? Bu komşular da ölmüş gibi İnci. Bu siteden kimseden ses çıkmıyor kız. Kız bir mikrofon nerede bana şunlara bir konuşayım. Kız komşu. Kız bunlar niye konuşmuyor İnci? Bunlar ne oldu? Kız bunlar koronadan dolayı başka yere mi? Aa bak İnci görüyor musun? Bak araba nasıl basıyor. Bak biz de öyle basacağız. Kardeşim sen geç sıra bizde. He? 12'den sonra ben o asfaltı öttüreceğim be. Yuh be. Hava atıyorlar bize. Kız bu da polis midir nedir? İnci bugünden beri yani bugünden değil kaç günden beri oradan çıkmadı bak görüyor musun? Adamlara çay getirelim. İnci yazık kız. Kız onlar arabanın içinde hiç ırganmadılar. Ne yiyip ne içiyorlar İnci? Allah kahretsin. İnci kalk çay demleyelim de oturalım da Allah aşkına burada polislere de vereceğim ben. Polislere çay vereyim İnci.
Yetersiz bakiye. Yetersiz bakiye. Yetersiz bakiye.
Ne bekliyorsun? Yemin etmesini mi bekliyorsun?
İlk zamanda insanlar neyi buldular?
Dedikoduyu buldular Evrim.
Bana bak kız, aklını başına devşir. Bu kadar iş adamı milyoner arasında bir koca bulamazsan vallahi yuh olsun sana.
Yalnız parayla olur mu anne?
<laughs> Delinin zoruna bak. Zeytinin karalısı, erkeğin paralısı demişler.
Ahmetli'nin gömleğini eline alma.
Çetin de gör şunu ya.
Hiçbirini de ağzına alma.
Ulan neyini alayım ağzıma adam?
Ben o kadar üzüldüm ki şu an kalbim kan bile pompalayamıyor.
Anne.
Efendim.
Siz babamla nasıl evlendiniz ya?
Dur kızım hiç hatırlatma o zaman şuurum yerinde değildi.
Evrim. Yasin'le uğraştığın kadar bu oyunlarla uğraşsan yendiydik Evrim. Hadi Evrim, hadi kızım. Mert gitti ya üzüldü bu manyak. Aşık mıydı neydi ona? Hadi Evrim, hadi kızım, hadi kızım. Hadi gönüller uğruna hadi kızım. Yaparsın sen sarı çiyan hadi. Hadi. Elif az daha düştü değil mi? <laughs> Hadi Evrim. Hadi kızım. Yapacak inşallah bu. Bir şey becerecek bu. Dedikoduyu güzel yapıyor ama. Atışı nasıl yapacak acaba?
Ha yaptı.
Aferin bir işe yaradı. Hadi kızım. Aferin.
Ay içinden çıktı. Yes be.
Aferin sana Evrim. Aferin sana Evrim. Yasin'e sarılıyor. Bak Yasin'e kaldın değil mi?
Karşımda duruyorsun, adımı soruyorsun. Bana bakıp da gülme, ateşle oynuyorsun. Ateşle oynuyorsun.